Müslüman, Allah'ın varlığına inanmış, iman etmiş kimseye denilir. İslam olmuş, İslam, teslim olmuş, ram olmuş, boyun eğmiş anlamlarına gelir Müslüman. İslam bu anlamları taşıdığı için Müslüman kişi Allah'ın varlığına inanmış, iman etmiş kimseye denilir diyoruz. Mü'min ise Allah'ın birliğini birleyen kimseye denilir. Şimdi arasında bir fark var. Arasında bayağı fark var, bir değil. Bunu e, ifade etmeye gayret edelim inşallah. Müslüman olmak için kişi Allah'ın varlığına inanması, iman etmesi, Müslüman olması, yani onun sistemine, İslam'a girmesi için sistemine teslim olmuş olması, ram olmuş olması yeterli oluyor. Bu kişiye ne diyoruz? Müslüman olmuş. Müslümanlık e, yolun bu manada e, ilk başlangıç basamağıdır. Çünkü üç basamaktır. Bir Müslümanın e, derecelerini, mertebelerini sıralayacak olursak Müslüman, mümin ve ihsan sahibi mümin olmak üzere üç mertebede inceleyebiliriz. Üç basamak halinde bunları izah edebiliriz. Dolayısıyla ilk basamak Müslüman olmak olmuş oluyor. Müminlik ise dediğimiz gibi Allah'ın birliğini birlemek. İşte burada tevhid hakikati açığa çıkıyor. Tasavvufun amacı da gayesi de zaten budur. Yani tevhid hakikatini e, ifade edebilmek, tevhid hakikatini anlayabilmek, tevhid hakikatini yaşayabilmek meselesini öğrenmek demektir. Tasavvuf dinimizin, İslam'ın özünü anlamak ve hayata geçirmek sanatıdır.